Globel Car'dan herkese merhaba. Saat şu anda 8.30-9. Tahmin edin biz şu anda neredeyiz? Erhan Usta, Allah aşkına biz sabah sabah neredeyiz? Sabah saat 6.30'da biz dikti. Biz neredeyiz şu an?
Şimdi bizi dün akşam bir müşterimiz aradı. Dün akşam 11 gibi. Peteklerinle uğraşırken arabasına ayı taş yuvarlamış.
Ayı mı?
Ayı.
Ayı.
Bize hem bir eğlence olsun, ekip olarak gidelim. Ben arabaya yapayım ekipten. Sen dağlarda ayıyı bakarsın.
O ayıyı bulacağım ama ben.
Aynen. Selamünaleyküm.
Selam, hoş geldiniz.
Hasan amca nasılsın?
Hoş geldiniz.
Geçmiş olsun.
Sağ olun ya. Hiç sorma, arabamızı mahvetti ya.
Ayı taş attı arabana.
Evet.
Ayı nerede?
Ay ormanda nerede olacak?
Akın sen bir ormana dolan.
Ona gireceğim şimdi.
Biz de arabayı yapalım. Olsun mu Hasan amca?
Tabii, buyurun.
Hasan amca biz buraya hazırlıklı geldik.
Değil mi?
Senin yörene ait sana kimi getirdik?
Oo, ne güzel.
Hasan amca sen de bize hazırlık etmişsin.
Evet, bir muhlama yeriz artık herhalde.
Süper olur, süper olur. Ekip arkadaşlarımız aracı onarsınlar. Hem de biz bu doğada maceraya atılalım beraber, olsun mu? Akın sen de ayıya bak. Ayı nerede?
Şimdi gideceğim.
Ayı ormanda.
Şimdi oraya gideceğim. Emrah. Orada. Emrah şimdi. Aracımızı onardık. Ayıdan dolayı orada sonlandıramadık. Ayıdan kaçtık çünkü. Aracımızı bu saatten sonra Rize servisimizde devam edecek. Sağ olsun Reşit Yıldırım aradı çekicimiz. Saatte arabayı çekmeye geldi ve şu anda sonlandırıyoruz burada videoyu. Herkese teşekkür ederiz. Sözü buraya bırakıyorum.